Şimdi çocuklar hayat bilgisinde beşinci altıncı sayfayı bitirdik. Sıra yedinci sayfaya geldi. Çözmeye başlayalım. Birinci soruda demiş ki arkadaşlarımızla arkadaşlarımızda olmasını istediğimiz özelliklerin bulunduğu kutucukları boyayalım. Ben boyamakla zaman geçirmeyeceğim, çarpı atacağım. Hangisini istiyorsan. Ben mesela arkadaşımın neşeli olmasını isterim. Güler yüzlü olmasını isterim. Dürüst olmasını, yalan söylememesini isterim. Sinirli olmasını istemem. Yalancı olmasını istemem. Merhametli olmasını isterim. Merhametli demek ne demek? Mesela hayvanlara karşı, çocuklara karşı merhametli, onları ezmeyen, onlara saygısızlık yapmayan insan merhametlidir. Öfkeli bir arkadaş istemem. Güvenilir bir arkadaş isterim. Verdiğim eşyayı bana geri verebilen olsun. Bana yalan söylemeyen bir arkadaşım olsun. Vefalı. Vefalı ne demek? Yaptığı iyiliği unutmayan. Sen ona bir iyilik yaparsın, o senin yaptığın iyiliği unutmaz. Vefalı bir arkadaş isterim. Cimri bir arkadaş ister miyim? Hayır. Cimri insan parasını harcamaz. Paylaşımcı. Cimrinin tersidir paylaşımcı. Paylaşımcı insan isterim. Başarılı. Başarılı derslerinde başarılı arkadaş isterim. Yardımsever. İnsanlara yardım eden, hayvanlara yardım eden arkadaş isterim. Somurtkan. Hiç gülmeyen, sürekli somurtan istemem. Hoşgörülü. Hoşgörülü arkadaş isterim. Bir insanın dış görünüşünün ne olduğunu hiç önemsemeyen, onları olduğu gibi kabul eden insanlar hoşgörülü insanlardır. Saygılı. Büyüklerine saygılı, bana saygılı olan arkadaş isterim. Meraklı. Benim en sevdiğim özelliklerimden biri. Merak etmeyi çok severim. Meraklı arkadaş da isterim. Uyumlu. Seninle güzel uyum halinde oyun oynayabilen, seninle sürekli uyum halinde sohbet edebilen arkadaş isterim. Devam edelim. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başlarındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazalım. Ben doğru ise D, yanlış ise Y yazacağım. Diyor ki arkadaşlarımıza dürüst davranmalıyız. Bu doğru bir davranış. Dürüst olmalıyız. Arkadaşlarımızın sırlarını başka, başka arkadaşlarımızla paylaşmamamızda bir sakınca yoktur. Şimdi diyor ki arkadaşlarımızın sırlarını başka arkadaşlarımızla paylaşmamamızda bir sakınca yoktur. Yani arkadaşlarımızın sırlarını başka arkadaşlarla paylaşmamamız gerekiyor. Bu da doğru. Bir sakınca yok bunda. Her zaman yardımsever olmalıyız. Her zaman yardımsever olmalıyız. Doğru. Çevremizdeki insanların hakkını her zaman gözetmeliyiz. Bu da doğru. Tüm hepsi doğru. Yeni soru diyor ki arkadaşlarımızda bulunmasını istediğimiz özellikleri bulmacada bulup işaretleyelim. Ha, bulmacada çalışkan, nazik, hoşgörülü, uyumlu, yardımsever, güvenilir, dürüst, kararlı, şakacı, sabırlı. Ben bunları işaretleyeceğim. İlk önce çalışkanı bulalım. Çalışkanı bulacağım. Hemen bir bakalım. Çalışkanı buldum. Çalışkan.
Çalışkanı buldum. O zaman işaretliyorum. Nazik. Sıra geldi Nazi'ye. Nazik, Nazi'yi de buldum. Siz de bulduklarınızla karşılaştırın videoyu. Sırada hoşgörülü yazıyor. Hoşgörülüyü bulalım. Hmm. Aa, buldum. Yukarıdan aşağıya hoşgörülü. Hoşgörülü. Siz de soru çözerken boyalarınızı kullanmayı unutmayın. Çok hoşunuza gidecek soru çözmek. Sıra geldi uyumluya. Uyumlu. Hmm, buldum. Uyumlu. Benim gibi tek renk kullanmanıza da gerek yok. Rengarenk yapabilirsiniz. Uyumluyu da bulduk. Yardımsever. Hemen bakalım. Yardımseveri buldum. Komple yukarıdan aşağıya kadar yardımsever yazıyor. Yardımseveri de işaretledim. Böyle bulmacalarda her yaptığınızı işaretleyin ki kafanız karışmasın. Güvenilir. Güvenilire bakalım. Güveniliri de buldum. Güvenilir. Bunu da işaretliyorum. Sıra geldi dürüst. Dürüst. En aşağıda yazıyor dürüst. Dürüst. Dürüstü de işaretledim. Sıra geldi kararlıya. Kararlı. Bakalım neredeymiş? Kararlıyı da buldum burada. Kararlı. İşaretledim. Diğeri şakacı. Şakacı bir arkadaş isterim. Espriler yapsın, beni güldürsün. Sonra en son sabırlı kaldı. Sabırlı arkadaş. Benim en çok sevdiğim arkadaş. Sabreden arkadaş. Öğrencilerimden de en çok istediğim şey sabretmeleri ve merak etmeleri. Bu da sabırlı. Bitti. Şimdi aşağıya geçelim. Demiş ki aşağıdaki ifadeleri tamamlayalım. En yakın sıra arkadaşım. Hmm. Siz kendi en yakın sıra arkadaşınızı yazın. Benim en yakın sıra arkadaşım Cem Naci Salçuk. Üniversiteden arkadaşlarımı yazıyorum. En yakın sınıf arkadaşım.
Bu da Cem Naci Salçuk. Cem. Çünkü en yakın sıra arkadaşım, en, en yakın sınıf arkadaşım. İkisi de aynı. Aynı sırada oturuyorduk ve aynı sınıftaydık. Naci Salçuk. En iyi anlaştığım mahalle arkadaşım. He. Mahalle arkadaşlarından en iyi anlaştığım kim? Ahmet diye bir arkadaşım vardı. Onunla çok iyi anlaşırdım. En çok şakalaştığım sınıf arkadaşım. En çok şakalaştığım sınıf arkadaşım Gülistan. Siz de en çok şakalaştığınız sınıf arkadaşınızı yazın ve mahalle arkadaşlarınızı yazın. Merak ettim. Bana fotoğraflarını atın. Şimdi çocuklar sekizinci sayfaya geldik. Hayat bilgisinden soru çözmeye devam ediyoruz. Diyor ki aşağıdaki bulmacayı ipuçlarından yararlanarak çözelim. Burada bir bulmaca var, burada da ipuçlar var. Bir bakalım bir. Bir de diyor ki birine veya bir şeye karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya sebep olan sevgi duygusu hürmet. Hmm, birine karşı sevgi duyuyoruz, hürmet duyuyoruz. O zaman saygı duyuyoruz. Bir, saygı yaptım. İkiye geçtim. Diyor ki korku, çekinme ve kuşku duymadan inanma ve bağlanma duygusu. Birisinden korkmadan, çekinmeden. Hmm. O zaman ona bağlanmaysa sevgi. Sevgi olmaz mı? Sevgi olur ya. Bakalım. Sevgi. Üçe bakalım. Yardım yapmaktan hoşlanan, yardımsever demek de. Aa doğru. Bak burada yardımsever. Hemen yazayım o zaman. Yardım. Bak bize ipucu vermiş. Yardım sever. Dörde geçtim. Diyor ki sözünde ve davranışlarında doğruluktan ayrılmayan kişi dürüst. Dört, dürüst. Dürüst. Beşe geçtik. Bir işte yararlı sonuç elde eden başaran. Başarılı demek değil mi? Aynen. Beş. Başarılı. Kalanları zaten yazılmış. Ben eksikleri tamamladım. Her şeyi anlayışla karşılayarak olabildiği kadar hoş gören kimse. Hoşgörülü, anlayışlı. Bakalım hoşgörülü oluyor mu? Hoş. Hmm.
Hoş, burayı yanlış mı yaptık acaba? Sevgi değil miydi acaba? Hoşgörülü. Bu hoşgörülü olacak. Bura G oluyorsa bizim kitabımız yanlış yazmış. Bu kitabın yanlış bir etkinliği. Burası hem aynı anda G oluyor, aynı anda da S oluyor. O zaman yazalım. Hoş görülü. Altıyı da yaptık. Başkalarına karşı saygılı davranan ince yapılı narin, nazik veya işte hmm, saygılı olan. Bir kalsın. Bunu bulamadım. sekize bakalım. Kuralına uygun, eksiksiz, doğru, o, doğru olması gerektiği gibi davranan. Dür, düzenli. Düzenli. Aa, başkalarına karşı saygılı davranan nazik. Hemen bulduk. N harfinden bulduk. Bu kadar. Şimdi aşağıya geçtik. Diyor ki arkadaş seçimi doğru yapan öğrencinin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Arkadaşlarını doğru seçene işaret koyacağız. Sarı saçlı kıza bakalım. Diyor ki arkadaşımın saçına bakarak seçerim. Bu yanlış. Saça bakarak arkadaş mı seçilir? Dış görünüşe bakarak arkadaş seçilmez. Yaptığı hareketlere göre arkadaş seçilir. Arkadaşımı giy- giyimine bakarak seçerim. Bak ne demiştim size? Dış görünüşe göre arkadaş seçilmez. Arkadaşımı dürüstlüğüne, güvenilirliğine bakarak seçerim. İşte bu kız doğru yapmış. Arkadaşımı yardımseverliğine göre seçerim. Evet, bir insan yardım seviyorsa arkadaşım olabilir. Bu kadar. Şimdi çocuklar hayat bilgisi sorularını çözmeye devam ediyoruz. dokuzuncu sayfadayız. Diyor ki aşağıdaki öğrencilerden hangisi becerilerinden söz etmemiştir? Yani kendi becerileri, yapabildiği şeylerden söz etmemiştir. Çiçek yetiştirmeyi çok seviyorum. Hmm, bu onun becerilerinden biri olabilir mi? Bakalım. Müzik aletlerini çalabiliyorum. Çalmak bir beceridir, doğru. Arkadaşlarımızla yaşadığımız sorunlara çözümler üretebiliyorum. Bunlar da bir beceridir. Ama çiçek yetiştirmeyi çok seviyor. Herkes sever. Bu bir beceri değildir. A. İkinci soruya bakalım. Önce siyah soruyu okuyun. Sonra burayı okuyun. Eren rahatsız edici davranışlarına devam ederse hangi durumla karşılaşabilir? Bir bakalım Eren ne yapmış? Eren arkadaşlarının uyarılarına rağmen onları rahatsız ederek davranışlar, rahatsız edecek davranışlarda bulunmaktadır. Hmm. Diyor ki bunlara devam ederse sonucunda ne olur? Sınıfın en çalışkan öğrencisi olabilir mi? Hayır. Arkadaşları onunla aynı ortamda bulunmak istemeyebilir. Doğru. Arkadaşlarının ona olan güveni artar. Hayır. Yanlış davranış yaparsan sana güven mi artar? Hayır. Ama onlardan uzaklaşabilir.
Şimdi üçüncü soruya bakalım. Diyor ki Mert zayıf olduğunu düşündüğü bu yönünü geliştirmek için ne yapmalıdır? Bakalım Mert'in zayıf olduğu yönü neymiş? Hızlı okuyamadığını düşünüyor. Hmm. Hızlı okuyamadığımı düşünüyorum. Bir bakalım. Bunu geliştirmek için neler yapabilir? Yazı yazmaya daha çok zaman ayırabilir. Ama yazı yazmakta sıkıntısı yok. Okumakta sıkıntısı var. Daha çok kitap okumalıdır. Evet bu. Şiir yazmalıdır. Hayır. Şiir yazmakla okumak gelişmez. Önce okumakla okumak gelişir. Ha, yazısı zayıf olsaydı şiir yazsın diyeceğim ama okuması zayıfmış. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi arkadaşlarımızda bulunmasını istediğimiz özelliklerden değildir? Bak, değildir'in altını çizmiş, size göstermiş. O zaman olmayanların üzerine çarpı atacağım. Kaç tane çarpı varsa cevap odur. Düzenli bir arkadaş ister miyim? İsterim. Anlayışlı isterim. Yardımsever isterim. Somurtkan istemem. Bencil istemem. Kararlı isterim. Kararlı ne demek? Yaptığı şeyden vazgeçmeyen. Kararlı. Tutumlu isterim. Yani israf etmeyen. Dürüst isterim ama saygısız arkadaş istemem. Yani üç tanesini istemem. Şimdi bakalım yukarıdakilerden kaç tanesi olumlu davranışlarımızın sonuçlarındandır? Olumlu bir davranış yapacağız ve bunun sonucu hangileri olacak? Olumlu bir davranış sonrasında arkadaşlarımızın saygısını kazanırız. Doğru. Olumlu davranış sonrasında arkadaşlarımız sevinç ve üzüntülerini bizimle paylaşırlar. Hmm. Evet, biz olumlu davranırsak arkadaşlarımız bizle sevinçlerini, üzüntülerini paylaşırlar sevdikleri kişiye. Arkadaşlarımız derslerde grup çalışmalarına katılmamızı isterler. Evet, olumlu bir davranış olursa bizi hep grup çalışmalarına çağırırlar, oyunlara çağırırlar. Yani üçü de doğru. Şimdi arkaya geçtik. Altıncı sorudayız. Yani onuncu sayfadayız şu anda ve bitiriyoruz. Demiş ki bizim Sevil adında bir arkadaşımız var, bir cümle kurmuş. Benim arkadaşım nokta nokta nokta. Diyor ki bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa Sevil arkadaş seçimi ile ilgili doğru düşündüğü söylenebilir. Benim arkadaşım sarışın olmalıdır. Sar- arkadaşını seçerken sarışın esmer mi diye seçiyorsun. Benim arkadaşım merhametli olmalıdır. Hayvanlara, çocuklara acımalıdır. Benim arkadaşım zengin olmalıdır. Hayır, hiç kimsenin zengin fakir olmasıyla arkadaş seçemeyiz. Seçilmez. Arkadaşım merhamet olmalı, merhametli olmalıdır. Bu doğru bir seçim. Yedinci soru diyor ki aşağıdaki görsellerin hangisinde arkadaşlık ilişkilerimizi etkileyen olumsuz bir davranış vardır? Olumsuz. Bak arkadaşlarından biri düşmüş, kız ona bağırıyor. Herhalde o onu düşürmüş. Bu olumsuz bir davranış direkt. Kovalamaca oynuyorlar. Burada olumsuz bir şey yok. Burada karşılıklı kitap okuyorlar. Olumsuz bir şey yok. Bize olumsuzu sorduğu için C.
Sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Zayıf yönlerimizi geliştirmek için çalışmalıyız. Bu doğru bir ifade. Zayıf yönlerimizi geliştirmek bu yönlerde de güçlü olabiliriz. Zayıf yönlerimizi geliştirerek bu yönlerde de güçlü olabiliriz. Mesela ben yüzmede zayıfım ama eğitim alarak yüzmekte hızlı olabilirim. Yüzmeyi yapabilirim ve burada güçlü olabilirim. Bu da doğru bir davranış. C'ye bakalım. Sadece güçlü olduğumuz yönleri geliştirmeliyiz. Hayır. Ben mesela kitap okumakta güçlüyüm ama sürekli kitap okumayı mı geliştireceğim? Güçlü, zayıf olduğum yanlarımı da geliştirmeliyim. Mesela yemek yapmak, bisiklet sürmek, araba sürmek, bunları da geliştirmeliyim. Sadece bir yeteneğin üzerine gitmemeliyim. Dokuzuncu soruya bakalım. Bulmaca varmış. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bulmacada verilen kavramlardan birinin açıklaması değildir? Kavramlar var, açıklaması da aşağıda verilmiş. Hoşgörülü, güvenilir ve dürüst. Şimdi yardımsever olan, yardımsever olan insan hoşgörülü müdür? Yok, öyle bir şey yok. Güvenilir midir? Bilmiyorum. Bu kalsın. Doğruluktan ayrılmayan. Doğruluktan ayrılmayan insana ne denir? Dürüst denir. O zaman bunun açıklaması var ama hangisi değildir diyor. Anlayışla karşılayan. Anlayışla karşılayan insan hoşgörülü insandır. Bu da var. Ama yardımsever insan açıklaması yok. Güvenilir insan, yardımsever insan. Hayır. Onuncu soru ve son soru. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin sözleri arkadaşlarını olumsuz etkiler? Olumsuz. Şimdi Burcu ne demiş? Demiş ki hemen oyundan çık, hiçbir şeyi be- beceremiyorsun. Bu beni olumsuz etkiler. Bu olumsuz bir sözdür. Esin bakalım ne demiş? Oyunda istemediğim kişiler olmayacak. Öyle bir şey olmaz. Bu da olumsuz. Ben istediğimi oynatırım diye bir şey yok. Pınar. Oyunun kurallarını birlikte belirleyelim. Bu olumlu bir davranış. Nedir? Çocuk diyor ki kuralları beraber belirleyelim. Sadece benim kurallarım olmasın. O zaman Burcu ile Esin olumsuz. Esin Burcu. C şıkkı. Şimdilik videomuz bu kadar. Haftaya görüşürüz çocuklar.